Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala habibika Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve itreti ecmain. Aziz Müslümanlar, değerli müminler, Ramazan-ı Şerif'in birinci gününü geride bıraktık. Bugün ikinci günündeyiz. Allahu Teala oruçlarımızı kabul eylesin. Bünyemizi oruca alıştırsın. Bazı vatandaşlarımız oruçtan sonra aşırı derecede başı ağrıyor. Aşırı derecede ciddi manada bir ağrı özellikle iftardan sonra oluşuyor. Şimdi bu baş ağrısını bilimsel bir açıklamadır bu. Bu baş ağrısının sebebi vücuttaki toksinlerin, zararlı maddelerin oruç vesilesiyle dışarı atılmasından dolayıdır. İlk 3 gün, 4 gün, bazılarına bir hafta boyunca baş ağrısı olabiliyor. Bu normaldir, endişelenmeye gerek yok. Allah'ın izniyle o vücudun normal standardında olduğunun göstergesidir. Toksinleri, zararlı maddeleri vücut dışarıya atıyor. Evet, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne buyurmuş? Oruç tutunuz, sıhhat bulunuz. Bütün hastalıkların, bütün belaların sebebi tokluktur. Aşırı yemedir, aşırı kilodur. Oruç vesilesiyle vücudumuzdaki o yağlar Allah'ın izniyle eriyor. Organlarımız, midemiz, bağırsaklarımız ve diğer aza ve uzuvlarımız dinleniyor. Hatta dişlerimiz, dilimiz dahi dinleniyor. Kalp dahi dinleniyor. Ve ne oluyor? Vücudumuz tabiri caizse yenileniyor Allah'ın izniyle. Yepyeni bir yaratılışla yeni bir yıla, yeni bir hayata, yeni bir başlangıca adım atıyoruz. Bu yüzden oruç sıhhattir. Başı ağrıyan vatandaşlarımıza hani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ya, benim de başım ağrıyor ya Ayşe. Hazreti Ayşe annemiz diyor başım ağrıyor ey Allah'ın Resulü. Diyor benim de başım ağrıyor ya Ayşe. Ama onun baş ağrısı biliyorsunuz vefat edeceğinde o baş ağrısından dolayı zaten vefat ediyor. Biliyorsunuz Yahudi bir kadın Allah Resulü'nü zehirlemiş. Bu arada Allah'ın izniyle sahur tadında siyer programımız sahur vaktinde devam ediyor. Dinleyicilerimize özellikle bu programımızı takip etmesini tavsiye ediyoruz. Biz 30 gün boyunca Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayat öyküsünü, yaşamını bütün yönleriyle elimizden geldiğince anlatacağız. Bu arada ilahilerle güzel bir program olmuş. Yayın yönetmenimiz büyük emekler verdi. Allah kendisinden razı olsun. Dinleyicilerimizin bu konuda inşallah sahur vaktinde siyeri dinlemesini özellikle istiyoruz. Aziz Müslümanlar, değerli müminler, iftara çok az bir zaman kaldı. Bu arada herkeste bir tatlı telaş var. Sofralar düzülüyor. Ezan-ı Muhammediye az kaldı. Suyu getir kızım, suyu getir oğlum diyerek, sofrayı bezini ser veya sofrayı kur diyerek. Yalnız babalar biraz stresli oluyor.
Bazen sofraya hazırlamış, büyük emek yemiş, annelerimize, bacılarımıza kızılabiliyor, sinirlenilebiliyor. Biz buradan diyoruz ki evet, oruç demek sabır demektir. Oruçlarımızı son dakikası en değerli dakikadır. Yemek 5 dakika geç geldi diye veya biraz tuzlu olmuş diye veya sofra daha serilmemiş diye kimseyi üzmeyelim, kırmayalım. Annelerimize, bacılarımıza da diyoruz ki sofralarımızı tam ezan vakti değil de böyle biraz erken hazırlayalım. 1-2-3 dakika sofra hazır olmuş olsun. 5 dakika, yani en geç iftara 5 dakika kala sofra hazır olmuş olsun. Bütün aile efradı o sofra başında toplansın inşallah. İftara 10 kala programımızı dinleyelim. Dua edelim. Dua edilen dualara amin diyelim. Çünkü biliyorsunuz oruçlunun duasını Allah geri çevirmez. Biz buradan evin babalarına sesleniyoruz. İftar açılmadan önce çocuklarımıza sırayla dua ettirelim. Mesela diyelim ki kızım en sağında kim oturmuşsa dua et, biz de amin diyelim. O istesin, biz de amin diyelim, ya Rabbi sen de bize ver. Sırayla kimin ne isteği varsa amin desin. Allah'tan istesin. En sonunda evin babası da dua etsin. Zaten ezan-ı Muhammedi okunur. Yani bu tür etkinliklerle orucumuzun hayrını, bereketini arttıralım. Allah bizi niye yaratmış? Dua etmek için yaratmış. Bakın birçok insan Allah'tan istemeyi bilmiyor. İstemiyor Allahu Teala'dan. Halbuki Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? Ayakkabınızın bağcığını dahi Allah'tan isteyin. Evet, ayakkabınızın bağcığını dahi Allah'tan isteyin. Her ihtiyacımızı, her derdimizi, her problemimizi Rabbimizden bu oruç ayında özellikle iftar vakitlerinde dile getirelim, isteyelim. Evet, istemeseydi Mevla istemeyi vermezdi. Akşama kadar susuz kalmışsın, acıkmışsın, yorulmuşsun, belki çok ağır işte çalışmana rağmen oruç tutmuşsun. Ya Rabbi vallahi bak benim bu suyu içmeye gücüm yetiyor. Ben isteseydim bugün yemek yerdim. Ama seni sevdiğim için, senin kulun, abdın, kölen olduğum için bugün gündüz yemeyeceksin dedin, yemedim ya Rabbi. İçmeyeceksin dedin, içmedim ya Rabbi. Senin rızan için. Allah'ım sen de benim günahlarımı affeyle, hatalarımı setreyle, dünya ve ahiret selameti bana nasip eyle şeklinde Yüce Allah'ımızdan dua edeceğiz, isteyeceğiz. İsteyeceğiz ki Allah bize versin. İstemese verir mi? Vermiyor. İsteyeceksin ki vere. O bizi istememiz için, ona dua etmemiz için, ona yalvarmamız için yaratmış. Evet, dua kapılarının açıldığı bir iftar vaktidir, bir de sahur vaktidir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor?
Bir bardak suyla dahi olsa, yarım hurmayla dahi olsa orucunuzu sahur yapınız. Sahurda bereket vardır. Sahurda bereket vardır. Bu arada buradan bütün babalara sesleniyoruz. Sahura kalktın. Hemen sofraya oturma. Bir abdest alalım. Ağzımız temizlensin, burnumuz temizlensin, yüzümüz temizlensin. 2 rekat teheccüd namazı kılalım. Biraz bir dua edelim. Rabbimizden isteyelim. Gözyaşı akıtmaya çalışalım. Vallahi hocam gözyaşı benim gözümde hiç gelmiyor. Ben hiç ağlamamışım. Eğer sen Allah sevgisiyle, Allah aşkıyla gözünden hiç bir damla yaş gelmemişse bil ki çok kaybetmişsin. Çok büyük bir kayıp içerisindesin. Çok büyük bir zarar içerisindesin. Gözyaşı Allah'ın yanında en değerli varlıktır. Allah korkusuyla akan gözyaşı Allah'ın yanında çok değerlidir. Ve onun zevki bu dünyaya ait değil, cennete ait bir zevktir. Allah korkusuyla kimsenin olmadığı bir odamızda Rabbimize dua edelim ve gözümüzden o yaş aksın. O yaş aktığında kalbimize giren o sevgiyi, o Allah aşkını, o muhabbetullahı, o mutluluğu hissedeceğiz. O mutluluk dünyadaki hiçbir şeyde yok. Bu cennete ait bir zevktir. Allah o anda o zevki nasip ediyor. Peki bu zevki gözümüzden yaş gelmiyor. Ne yapacağız? Kalbimizin yumuşaması için fakirlere sadaka vereceğiz, açları doyuracağız, yetimlerin başını okşayacağız, iyilik yapacağız. Anne babamızdan dua isteyeceğiz, anne babamızı sevindireceğiz. Evet, yapılan hayır ve iyilikler kalbi yumuşatır, gözün yaşarmasını kolaylaştırır. Yapılan günahlar, zulümler, hatalar, fuhşiyatlar kalbi katılaştırır, kişiyi Allah'tan uzaklaştırır ve gözden yaş değil, gözden günah akar. Allah muhafaza etsin. Rabbim kendi korkusuyla ağlayanların zümresinden bizi eylesin ki Allah korkusuyla bir damla gözyaşı akıtana cehennem azabı değmeyecek müjdesi var. Aziz Müslümanlar, değerli müminler, dedik ya sahurlar fırsattır, iftarlar fırsattır. Rabbim bu fırsatı değerlendirebilmeyi nasip eylesin. Dün de belirtmiştik. Özellikle biz bu Ramazan-ı Şerif'te bütün dinleyicilerimize diyoruz ki bakın pandemi vardı. Gerçekten kaç Ramazandır evimize misafir çağıramıyoruz, iftar yemeği veremiyoruz. Evlerimize iftar yemeği verelim. Yalnız iftar yemeklerine sadece zenginleri değil, fakirleri de çağıralım. Evet. Önce en yakınlarımızdan anne, baba, akrabalar, komşular, bunları iftara çağıralım, sıraya koyalım. Sonra da mahallemizin en fakirini yemeğe çağıralım evimize. Bu arada şunu da belirtelim. İftar yemeklerimiz, iftar sofralarımız abartılı olmasın.
Ramazan'da gerçekten Allah'ın bereketi var. Yani bu Muhammed ümmetine verilen bir ikramdır. Fakirinden zenginine dolap dolup dolup taşıyor. Dolup dolup taşıyor. Maşallah bir bereket var. Hepiniz fark ettiniz. Yani Ramazan'ın girdiği günden beri, dünden beri evimizde bir bereket var, bir huzur var, bir gerçekten gıda bolluğu var. Allah'a hamdolsun. Yani bu fakirin evinde de böyle, zenginin evinde de böyle. Bu arada aziz Müslümanlar, ilk günden bakın millet darlık çekiyor, fakirlik var, biraz gıda fiyatlarına ciddi anlamda zamlanma var. Fitrelerimizi, sadakalarımızı, zekatlarımızı Ramazan'ın ilk günlerinden itibaren ulaştıralım. Bu konuyu ihmal etmeyelim. Zenginlerimize buradan sesleniyoruz. Allah rızası için kesenin ağzını açın. Zekatlarınızı tam verin. Fitrelerinizi vermekle beraber sadakalarınızı çoğaltın. Sadaka, ticaretteki hataların, yanlışların, bilerek veya bilmeyerek yapılan eksiklikleri sadaka telafi etmeye vesile olur inşallah. Bol bol sadaka vererek kendimizi ve sevdiklerimizi, kendimizi, canımızı cehennem azabından kurtuluşuna vesile olalım inşallah. Ezan-ı Muhammediye çok az kaldı. Bu arada tatlı bir heyecanla sofralarını hazırlayanların hepsine Allah'ın selamı olsun. Rabbim iftar sofrası hazırlayanlardan razı olsun. Yani bu lokantalarda olabilir, evlerde anne babalarımız olabilir. Rabbul Alemin amellerimizi kabul etsin diyoruz. Orucumuz kabul olsun, iftarımız mübarek olsun, Ramazanımız tekrardan mübarek olsun. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Hayırlı iftarlar.